Ve karşılaşma başlıyor. Adem. Arif Morka'ya aldı topu. Arif. Sağında Okan var. Arif sokuluyor. Önünde de Barış. Okan'a yerden pas, vuruş. Top direkten dışarı gidiyor. Lahre Kehinde'nin tepkisi var yardımcı hakeme. Yusuf Acar kaptırdı topu Tom'a. Tom topu aldı. Sinan var karşısında. Tom cezalarında. Tom dışarı gitti top. Okan. Okan doğrudan kaleye. Riske girmedi Çağlar. Ve serbest vuruş kullanacak. Altınordu kullanıyor. Ev sahibi takım oyuncuları bir kafa Sinan'dan. Çağlar. Sol kanattan çıkmaya çalışıyor. Altınordu Okan. Okan topu kurtardı. Araya giren oyuncu Mehmet. Hemen kullandı Erdoğan Yeşilyurt tacı. Okan, ortada kimse yok. Ozan da kapattı koşu yolunu Okan'ın. Şimdi sıyrıldı Okan ondan. Okan'ın pası. Fatih, son anda Çağlar'ın müdahalesi. Oyun başlıyor. Yusuf Abdioğlu, Erdoğan Yeşilyurt ceza alanındalar. Şimdi vuruş. Son anda müdahale. Erdoğan vurdu. Kaleci Çağlar'dan müthiş müdahale. Barış vuruyor Çağlar. Kısa düştü top. Ceza alanında faul kararı geliyor. Traore'den hatalı pas. Arif Morka'ya. Sağda Barış var onun koşu yoluna. Barış ceza alanında. Arif top bekliyor. Barış. Kaleci Çağlar. Yusuf topu aldı. Sinan Osmanoğlu. Pası hatalı Tom. Tom önünde boşluk var. Kehinde sağda. Tom Kehinde ile oynadı. Kehinde gol pozisyonu, Kehinde dışarı vurdu topu. Yusuf Abdioğlu Kerim'i kaçırıyor araya. Kerim ceza alanında. Kerim vurdu, Çağlar'dan dönen top. Barış kontrol etti. Barış vurdu, Çağlar. Önce Kerim Alıcı, sonra Barış Alıcı. İkisinde de geçilmez duvar olan Çağlar Akbaba. Skor hanesinde hala 0-0 yazıyorsa Çağlar'ın bunda büyük payı var. Solda sadece Kehinde var. Tom çok çabuk sokuluyor içeriye doğru. Arif Morka'ya geldi önüne. Şimdi Kayıç geliyor. Okan topun üzerine geliyor. Okan vuruyor ve Çağlar Akbaba. Çağlar'dan müthiş bir kurtarışta. Adem de geliyor sağ kanattan Tom.
Adem. Adem Alkaşi'nin ortası. Ceza alanında karambol. Berk! Kaleci Erce karambol sonrasında müdahale Yusuf Abdioğlu. Murat Kalkan. Çağrı. Kehin de bıraktı Traore. Kayiç, Traore. Sağ kanatta Tom. Ceza alanında Kayiç var, Kehin de var. Kayiç, top dışarı gitti. Boşluk arıyor. Kayiç. Tom'un koşu yoluna. Traore. Tom sağda hamle yapıyor. İçeride Kehin de var. Berk de hata destek veriyor. Tom ceza alanında. Tom. Berk geliyor. Berk Ali Mert Aydın arkasındaydı. Traore dışarı gitti top. Mehmet. Kehin de hareketleniyor. Yanında Seydi var. Seydi Kayasoy. Düştü. Kehin de geriye bırakıyor. Traore vuruyor. Son anda Seydi kafayla karşıladı. Top hala Brezilyalı oyuncuda. Tom ortayı da yaptı. Ceza alanında Kehin de geriye bıraktı Traore. Boşaltmaya çalıştı, önünü olmadı. Traore şut şansı arıyor kendine. Yaratmaya çalışıyor. Traore topu hala onda. Son anda dokundu Yusuf Acar. Sağ kanada açıldı. Tom ceza alanında. Tehlikeli gelişen atak. Dışarı gitti top. Oyun devam ediyor. Adem Alkaşi. Adem. Berk top bekliyor sol kanatta. Adem Kehinde bıraktı Berk. Ceza alanında. İki oyuncuyla geldiler. Gol pozisyonu ve müdahaleyi yapan Erce kardeşler. Faul aynı zamanda. Kayiç. Tom. Kayiç'e. Yine 5'e 3 geliyor Elazığspor takımı. Şimdi Berk'e doğru pas. Berk ortadaki pozisyonu. Berk son anda müdahale. Tom orta şansı. Ve faul. Ve 90 dakikayı bitiriyor Caner Ak.